Selamlar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ama gördüğünüz üzere dükkanın orada bir ücretsiz bir şey gördüm ben. Bakalım neymiş? Bunu aldım bu arada. Aha, efsanevi star hediyesi. Bu sizde de varsa yorumlara yazabilir misiniz? Efsanevi star hediyesi var, ücretsiz bir de. Bismillah. Açtım. Ne çıkıyor? Oha, Bella. Destansıları da fullledik. Bella çıktı. Vallahi Bella. Destansıları fullledik. Gizemlileri fullleyelim diyeceğim de <laughs> çıkarsa artık. Yani 8 tane karakter kaldı sadece. Hesabı fulllemek için. İsterseniz Bella ile güzel bir maç atalım. Ne atalım? Bu neymiş? Bu değil. Bu olur. Evet, maçımız başlıyor. Bakalım oyunu kazanabileceğiz mi? Şuraya geçeyim ben. Güzel. Bella'yı sevdim ben. Uy, iyi oynadık. Çok iyi oynadık. Ultimiz de doldu. Ultiyi bir deneyelim. Ulti neymiş? Ben Bella'yı bilmiyorum. Tamam, kazandık biz bu maçı da. Güzel. Yıldız oyuncuyuz. Her zaman gibi. Neyse, bu video bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoları istiyorsanız haber verin. Yani like atın, abone olun. Çok fazla görüntülenmeye de like gelirse böyle videoları çekebilirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.